Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti'nin bu defaki bölümünde e, Sıla Türkoğlu'nun Kızılcık Şerbeti içinde yani Doğan'ın e, küpesinin ve giyiminin e, herkes sordu, merak etti. Onun için sizler için getirdim. Küpesi Atelier Elmay, e, bluzu şimdi görüyorsunuz. Aretoreta Toyver'den eteği Naktuye'den, e, fiyatını da görüyorsunuz. E, hepsinin fiyatı üzerinde gösterilmişti arkadaşlar. En çok e, sevilen tarzın olduğu için e, bu hafta en çok konuşulan e, oyuncu tarzı oldu Sıla Türkoğlu'nun şu tarzı. Sıla Türkoğlu Adiba'da Analitik günlük listesinde dün Twitter'da en çok konuşulan konularda Sıla Türkoğlu yüz yetmiş bir e, ile birinci, en çok konuşulanlar sırasında birinci oldu Sıla Türkoğlu. Tebrik ederek kızımızı her daim e, zirvelerde olmasını e, isteriz hayranları olarak. Kızılcık Şerbeti oyuncuları paylaşım yaparak herkese teşekkürlerini bildirdiler. E, zirvenin değişmeyen tek sahibi yine de Kızılcık Şerbeti oldu.